Ay işte çok. Ay. Abi ben bütün Müslüman arkadaşlardan yardım bekliyorum. Hayırseverlerden, devlet büyüklerden, vali olsun. Yani herkese yardım bekliyorum. Bu 7 senedir ben yatalakım. Yani güneş gözü göremiyorum. Yani ben burada çıkmak istiyorum. Yani burada kalsam yani çok zahmet yani ben bir sürü borçlarım vardı ödemiyorum. Yani ilaçlarımı dahi alamıyorum. Yani çok zor durumdayız. Yani Allah herkesten razı olsun. Bize yardımcı olan da olmayana da Allah razı olsun herkesten. Yani bu yani zaten ameliyat da olmuşum. 2006'da ameliyat olmuşum. 7 senedir doktorlara gidiyorum. Doktorlar artık bize bakamıyor. Yani diyor bu ameliyatı kaldıramazsın, ikinci ameliyatı. Yani belim gitmiş. Yani belim sol tarafım zaten felçtir. Yani fazla ilaç kullandım, midem gitti. Yani sıkıntı psikolojik yani çok yani bir sürü hastalığa yakalanmışım. Yani ben bana yardımcı olmalarını istiyorum. Hayırseverlerden. Yani bize bir el uzatmalarını rica ediyorum. Allah için yani. Bize yardımcı olmalarını istiyorum.
Em ji walî ji însankî zengîn bê zilamê min xweş e kes me nameyzênê me dahîla me ji vir derdixin dibê ji vir derkevin cihê me nîne em dixwazin cihekî ji me bibînin yardimkê bidine me ji destekê tüm însanê zengîn re walî bê sewcî bê kî em destekê ji hemû dixwazin ku me meyzênin. Zaroyê min hene çar zaro ne zilamê min ew zilamê xwe yê şeş in kes me nameyzênê ew heke misilmankî yardım dame dame nedame ji rojiyê heta rojiyê em vê geçma me em ji vê nayê. Em dixwazin destekê bidine me.